Arkadaşlar, Hobim L R F kanalından herkese merhaba. Bugün avluğa gideceğiz. Bugün balıktayız inşallah. Ee, sabah suyu şu an takriben e, altı yirmi dokuz saat. Arkadaşlarımı alacağım. Oradan Mera'ya geçeceğim. Büyük ihtimal sekiz gibi falan orada oluruz. Herkese rast gelsin. Arkadaşlar, Yusuf kardeşimle Mera'ya geldik. Şimdi birazdan Mera'ya giriş yapacağız. Diğer arkadaşları da bekliyoruz. Bugün ekip çok kalabalık. İnşallah gelirlerse keyifli bir av olacak.
İnşallah.
Ee, herkese rast gelsin. Bize de rast gelsin kardeşim.
Rastgele abi.
<laughs> Görüşmek üzere. İyi seyirler. Ee, bugün geldik Mera'ya arkadaşlarla. Şimdi birazdan atışlara başlayacağım. Light SPİN L R F ile başlıyorum önce. Sonra Light Spin'e geçeceğim. Drop shot yapacağız. Benimkisi biraz değişik bir stil. Ee, tek kurşun. Şöyle kurşun üstünde bir silikon. Hafif bir ekipman. Binlik makina ve sıfır beş yedi gram atarlı bir kamış. Evet, sıfır altı ip. Ee, bir metreye kadar da liderim var. Sonra drop shot setim var. Evet, bana rast gelsin. Sizlere de iyi seyirler. Takipte kalın arkadaşlar. Hava çok soğuk, böyle giyindim. Ee, avda görüşürüz. İnşallah bizlere rast gelsin. Sizlere de iyi seyirler.
Yolla bakalım Muhammed abi.
Ha?
Yolla bir bak.
Önce bir ısıtalım ya.
Hadi rast gelsin.
Dostlar, arkadaşımız aldı. Yusuf kardeşim aldı.
Fena değil gibi geliyor abi.
Ha?
Güzel, fena değil.
İri mi?
Hı?
İri mi?
Yani çok da iri değil de.
Değil mi?
Güzel.
Olsun. İlk, ilk balık her zaman kıymetlidir.
Aynen. Aynen öyle.
Onun vuruşu yeter ya.
Şimdi sakinleşti.
Ana turna.
Yok yok.
Yok levrek. White. Güzel. Güzel boy. Drop shot arkadaşlar.
Rast gelsin.
He. Şöyle gösterelim balığımızı bir yakından Yusuf'um. Heh. White yutmuş güzelce. Klepeni aç istersen de.
Yok, gerek yok.
Sekmesin. Heh. Göster şöyle kadar. Çok iyi ya. Dili şişmiş mi baktın mı?
Yok, şişmemiş.
Tamam süper.
Bunu hemen gönderelim.
Gönder kardeşim.
Şöyle şuradan salıyorum abi.
Harika bir balık.
Büyü de gel diyoruz. Daha güzel yavrular versin bize. Hadi koçum.
İnşallah. Hadi git bakalım. Yorgun asker. Heh. Heh. Eline sağlık kardeşim.
Eyvallah abi.
Ee, arkadaşlar balık L R F'de biraz uzağa atamadığım için çok nazlı. O yüzden uzağa atmam için e, spinime geçiyorum. Light spin şöyle. E, Crossfire bildiğiniz. Geçen avlarda da kullanmıştım. Bununla uzağa atabiliyorum. Rahatça e, yüklenebiliyorum makineye, kamışa. O yüzden bunu tercih edeceğim şimdi. Çünkü L R F çok uzağa gitmiyor. Ee, gitmediği için de balık vuruşu alamadım. Balık biraz uzakta. Dostlar mola verdik. Bir kahvaltı yapacağız. Yusuf kardeşimle beraber. Mustafa git poğaça yemiş bizde. Yaklaş.
Karnımızı doyuracağız.
Yaklaş gel de gör Mustafa. Biz de helvamızı yiyeceğiz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Günün özeti Yusuf'ta bir balık var.
Aynen.
Biz çomak yemeye devam. Ya, ama helva bizi şimdi enerji verecek değil mi Yusuf?
Ondan sonra devam. Aynen öyle. Daha yeni başlıyoruz ya. Gün devam ediyor.
Mustafa. Ay. İsmail abi gel biraz daha al.
Ha, eyvallah, sağ olasın hocam. Vallahi sağ olasın.
Vallahi bak ya. Gel. Yusuf.
Mustafa kısa günün kârı.
Aha, İsmail abim takım buldu. İyi.
Çok, çok küçük bir parça olsun kardeşim ya.
Abi buyur abi.
Ortam şahane arkadaşlar.
Ah,
Balık yok, yemeğe devam.
yumulun.
<laughs>
Herkese rast gelsin. Göz hakkınız için hakkınızı helal edin.
Haydi görüşürüz.
Dostlar, e, daha kuytu bir yere geldik. E, soğuk vardı açık tarafta. E, kuytu tarafı deneyeceğiz şimdi. Bakalım burada neler olacak. Eğer olmazsa gezeceğiz yine. Devam, denemeye devam. E, güzel keyif yaptık. Çayımızı içtik, içimiz ısındı. Kahvaltımızı yaptık.
Aldım.
Aldın mı?
Bak.
Yusuf kardeş aldı.
Hayır. Çok ufak.
Anahtarlık mı geliyor?
Hmm. Bak.
Olsun.
Evet.
Hay maşallah. Yusuf kardeş aldı.
Göksu'nun en büyük balığıyla neredeyse kafa kafaya.
<laughs>
Gönderelim bunu.
Tamamdır.
Ben sana dedim ki hiç boş geçmez.
Evet. Keyteç. Silikon kullanıyor arkadaş. Arkadaşlar aldım balığımızı. Evet. <laughs> Ee, güzel bir aksiyon oldu.
Oo.
Right.
Ne yaptı Muratçığıma götürüyor.
Peş.
Ali abi. Götüreyim mi?
Evet, güzel bir balık. Meraya mı girdi acaba?
Hmm, o tarafa geldi.
Güzel bir balık. Geliyor. Vay vay vay. Hadi bakalım. Ah, güzel. Balığımız arkadaşlar.
Güzel, güzel abi. Abo nasıl şişmiş onun karnı.
He, bu da hamile ya.
Bayağı yemiş balık.
Hamile büyük ihtimal. Evet. Yemimizi güzel yemiş. Şöyle. Ama yemi de çık.
Bir tık aşağı indir balığı. Heh, güzel. Güzel.
Hadi gel.
Salım videosu çekelim mi?
Aha. Aha, Yusuf da mı aldı?
Başlattım ve Yusuf da aldı. Tam salım videosunu başlattık.
Harikasın Yusuf. Evet arkadaşlar, balığımızı salıyoruz. İnşallah gider. Şişmemişti değil mi?
Ne olacak?
Aynen. Kamera gene. Arkadaşlar aldım. Of of of. Güzel.
Oo güzel Muhammed abi.
Evet güzel kardeşim.
Ben de alayım.
Arkadaşlar aldım güzel bir böyle. Anam turnaymış la.
Bana şuna.
Lan. Neyse gel bakalım.
Oy oy oy.
Atmasın balık ağır. Dur şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Sen
Çıkaralım mı?
ucunda zaten hemen çeksem çıkar.
Hmm. Tamam. Ee, ne yaptı bu şimdi takımı mahvetti. <laughs>
Fotoğraf çekelim mi, yollayalım mı direkt?
Çekelim birazcık bence.
Olur.
Sonra salım videosu yaparız.
Ah tut. Şu boş. Hemen yıkayalım arkadaşlar. Yıkamak önemli.
Hı. <laughs>
<laughs> Deli ya.
Yıkama, yıkamak önemli dedim ve gitti. Güzel güzel. Arkadaşlar aldım balığımızı. Evet. Bakalım. Balığımız güzel bir balık.
Hadi ben de yardımcı olayım madem boş duruyor. Güzel.
Güzel kafa atıyor Yusuf.
Taşlara şey yaptırma, indirtme aşağı fazla.
İnşallah.
İyi perch, iyi. yirmi beş üstü perch.
Ana gene ha perch ya.
Perch perch güzel perch.
Anam anam anam. <laughs> Oy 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 oy. Yusuf.
Takozu aldı.
Yusuf bu iyi. Vay be. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Balığa bakın.
Ay.
Çıktı.
Sana hemen pırtı verdi.
Ee?
Ucundaydı ya. Bilerek suya girdim.
Bu sefer kamerayı açmadan tasmaladım. Of. Mustafa bence bunun fotoğrafını ben hemen
Tabii fotoğraflayalım bunu. Evet arkadaşlar.
salıyoruz.
Muhammed abi çok güzel bir perch aldı. Yaklaşık şöyle bir yaklaştır bir.
otuz beşi taş.
otuz küsürlü bir şeyler. Güzel bir perch.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım büyüsün de gelsin.
Dur.
Yavaş bırak.
Aynen çek çek yakınlaştır.
Yolla. Hadi git. Ho. Abim rast gelsin.
Hepinize rast gelsin.
Şöyle.
Haydi gör.
Ay. Arkadaşlar Yusuf kardeş aldı.
Ufak.
Ufak mı?
De o kadar da ufak değil yani.
Orta boy ha.
Ortalama.
Hadi bakalım.
Ama perch gibi kafa atmıyor ha. Turna da olabilir.
Allah Allah.
Ya da uyuşmuş perch. Ha, perchmiş.
Hmm. Hmm. Güzel.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Balık yap.
Dostlar molamızı verdik. Şöyle sucuk ekmeklerimizi yaptık. Yiyoruz Yusuf kardeşim, Mustafa kardeşimle.
Hakkınızı helal edin. Videoda yiyoruz ama.
Acıktığımızı şimdi fark ettik.
Vallahi. Yatır yatır direkt. Aha benimki yarıldı teki.
Birazdan balığa da alacağız mı arkadaşlar? Bu benimki yalnız Yusuf.
Aynen öyle. He? Aynen aynen al.
Heh.
Şuradaydı ya, düşmesin diye aldım.
Hepinizin eline sağlık.
Senin de al.
Çok güzel oldu. Hadi bize afiyet olsun. Birazdan görüşürüz. Ya niye götürmeyin? Rast gelsin. Ersin Bey mi o? <laughs> İyidir, sizden ne var?
Yok amına koyayım. Kazana bağladım lektör gibi.
Aldım.
Aldın mı?
Hı hı. Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. Ee, biz avımızı bitirdik. Güzel bir av oldu. Birkaç parça e, balığımızı aldık. E, sucuk ekmeğimizi yaptık. Sohbet muhabbet. Kardeşlerim de güzel bana eşlik ettiler.
Süperdi.
Sağ olsunlar.
Çok güzel gün geçirdik sağ olsun Muhammed abim sayesinde. Güzel balıklar aldık, yakaladık.
Estağfurullah.
Saldık hepsini de geri.
Güzel. Aynen.
Güzel bir gündü. Herkesin eline sağlık. Teşekkürler.
Arkadaşlar takipte kalın. Ee, havalar biraz soğudu. Balıklar nazlanacak ama e, ara ara yine gelebilirim. Bakacağız duruma göre. Ama güzel videolar bizi bekliyor.
Çok güzeldi ya.
Kesinlikle.
Çok güzel bir kış sezonu bekliyor bizi.
Aynen öyle. Yazın da mutlaka çok güzel avlar yapacağız, değil mi Yusuf?
Aynen öyle.
Aynen.
Takipte kalın.
<laughs> Evet, Yusuf'un da dediği gibi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hobim L R F ile kalın. <laughs> Beni de
İyi.
Balıkla kalın.
<laughs> ballı balıkçı, beni de bir takip. <laughs>
<laughs> Aynen. Ballı Balıkçı'yı da Mustafa'yı da takip edebilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.